Herkese merhaba. Bugün sizlere evlerimizde ciğer nasıl hazırlanır, nasıl yenir, en basit şekliyle bugün sizlere bunu sunacağız. Allah nasip ederse evinizde çok rahatlıkla Şevak Usta'nın tarifiyle mükemmel bir ciğer yapacağız. Şimdi ciğeri yaptığımız zaman önce ciğerin tazeliğine bakmamız lazım. Ciğerimiz bizim elimizdeki kuzu ciğeri. Ciğer şöyle taptaze, diri. Malzemelerimiz zaten bir ciğerdir. Bir de kuyruk yağı. Ama isteyen yani tuz var, isodumuz var, pul biberimiz var, limon, nane, maydanoz. Zaten biz Urfa'da bunlardan başka bir şey kullanmıyoruz. Yani her şeyi kendimiz hazırladığımız için soğanı bile ufak soğan tercih ediyoruz. Onu kendiniz böyle ince ince ufak ufak doğrayın. Ondan sonra dürümün içine zaten göstereceğim ben onu size. Ciğerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Önce bir üzerindeki şöyle bu sinirli şeylerini alıyoruz. Üzerinde kalmasın çünkü ciğeri sertleştirebilir bunlar. Her yörenin kendine göre bir ciğer şeyi vardır. Bizim Urfa'nın özellikle ciğerler ufak ufak doğranmalı. Ama başka yerlerde böyle büyük büyük doğrayan da var. Bizim özelliği, ciğerimizin özelliği ufak ufak doğranmasıdır. Şimdi ciğer ne kadar yağlı olursa o kadar güzel olur. Sizlere tavsiyemdir. Yağları yemeseniz dahi yağlı pişirin, yağlarını yemeyin. Ciğerlerimiz şu anda şişlenmeye hazır. Biz bunları şişleyeceğiz. Yağını bol vurun, korkmayın yağından. Yani yemek esnasında çıkarabilirsiniz bunları. Evinizde mutlaka bu ciğeri bir deneyin. Ne kadar lezzetli olduğunu göreceksiniz. Biz kesinlikle baharat falan kullanmıyoruz. Yani benim sapladığım ciğer yağlı olması için, hani lezzetli olması için bir ciğer bir yağ olarak yapıyorum bunu. Ve iki ciğer bir yağ. Artık o size kalmış. Ciğerimiz şimdi pişmeye hazır. İsteyen üzerine biber ekleyebilir. Aslında eklense daha lezzetli olur. Çünkü ciğere sonradan biber veya başka bir şey vurmaya kalkarsanız tutmaz.
Ciğerimiz hemen hemen hazır olmak üzere. Yani çok böyle uzun bir süre ocakta tutmayın. Onu sürekli böyle karıştırın. Karıştırın ki ciğer yanmasın. Bu ciğerimiz tamam. Çok pişmeyecek. Ciğeri isterseniz şöyle, bakın ufak olunca içi dışı pişmiş oluyor bunun. Bunu bu şekilde de şişten çıkardıktan sonra bu şekilde de çekebilirsiniz. Şu anda ciğerimiz hazır. Onu bizler, yani biz şahsıma Urfalı olarak yani Urfa'da ciğerin içine nasıl hazırlanırız onu ben size söyleyeyim. Şöyle ufak soğanı alacaksınız. Bunu içine biraz maydanoz, biraz nane, biraz isodumuz var. Atalım üstüne. Karıştıralım. Ciğerin asıl öz içi bu. Tuzumuzu da atıyoruz. Ciğerimiz şu anda hazırlandı. Yemeğe hazır. Bizi seyreden, dinleyen bütün herkese afiyet olsun. Başta abimize afiyet olsun. Teşekkür ederim. Bunun yanına içecek isterseniz ayran veya su olabilir. Çünkü öbür içecekler biraz ağır. Ama tavsiyemizde ayran vardır ciğerin yanında. Afiyet olsun sizlere.